Merhaba arkadaşlar, kanalıma yeni videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yine bir kargo günü, yine bir söküm yapacağız inşallah. Evet. Şuradan başlayalım. Şöyle tekerle nasıl oluyor işte, zor oluyor arkadaşlar. Çekerken de işte sağ sol nereye çekilip belli olmuyor. Kargomuz Adana'ya gidecek arkadaşlar. Emine Yılmaz Hanım'a gidecek. Adana'ya, isim söylemeyi unuttum. Emine Hanım'a bir set oluşturacağız şuradan. Şuradan bir tane kubik alalım. Şöyle bir tane kubik frost. Şuradan bir tane arıza çekeceğim. Şöyle bir tane arıza. Evet. Bakalım, devam edelim. Şuradan bir tane Albert çekmiştim dün, birine göstermek amaçlı onu koyayım. Vardı Albert'im. Şöyle bir tane Albert arkadaşlar. Yani 5,5'luk saksı boyutundan büyük istiyor arkadaşlar. Ben dedim şöyle göstereyim işte. Küçük değil arkadaşlar. Yani neredeyse bunu 100 liraya alırsınız yani. Satanlar da var o fiyata. Şuradan bir tane akaulus alayım. Şöyle bir tane akaulus. Evet. Kaliforniyalı var ama öbür taraftan alayım. Şuradan bir tane powder puff. Bir tane powder puff çekelim. Kocamanından bir tane powder puff. Devam edelim.
Şurada bir tane Richard'ımız olacak ama nasıl çıkartacağım? Richard'larım küçük arkadaşlar. Büyük boyda yok çünkü yaprak döktüler. Şu kasamda birkaç tane var. Onlara da kendime saksılayacağım inşallah. Bu Purple Delight'a benziyor. Bu Richard değil. Karışıyorlar. Çok benziyorlar. Şuradan bir tane Purple çekelim önce de. Richard'a bakacağım. Richard'ım çünkü kalmayabilir. Şöyle bir tane Purple Delight arkadaşımıza. Şurada Ghost'u işaretlemişim ama Ghost'u de büyük saksıya gidelim. Şuradan bir tane perle alalım. Şöyle bir tane perle koyalım. Bir tane peçveri arkadaşlar. Bu da çok yaprak döker. Of. Kırıldı. Ama kökü var tabii. Şöyle peçveriye koyalım. Şuradan bir tane lücudum alalım. Netledi mi? Bir tane lücudum koyuyoruz. Şuradan bir tane ellen. Şöyle ellen koyuyoruz. Bir tane Tutti Bounce. İnşallah güzel gelirsin. Daha sonra buraları yerleştireceğim. Şöyle bir tane Tutti Bounce. Evet, devam edelim. Richard koymadık aklımda şu an. Richard. Richard bakacağım. Şurada görmüştüm bir tane, onu çekeceğim. Şöyle bir Richard arkadaşlar. Şuradan bir tane Berigata Grapto mu? O benziyor ama o mu? Neyse şu saksımdan vereyim ben. Bunu buradan nasıl çıkartacağız? Evet. Buradakiler Berigata Grapto arkadaşlar. Şuradan çekeceğim bir tane.
Evet. Bir tane Variegata Grapto. Şuraya gelelim. Şuradan bir tane baldi çekeceğim. Şöyle bir tane baldi. Tester. Burada varmış. Bunu alalım. Devam edelim. Şuradan bir tane jeli çekelim. Bunları yeni çeliklemiştim ama köklüler arkadaşlar. Bunlar da köklüler. Zaten bu mevsimde kolay köklenirler. Artık havalar serinledi. Evet, şuradan sedum türlerine geçelim arkadaşlar. Şuradan bir tane aynum keselim arkadaşımıza. Belki vardır, belki yoktur, bilmiyorum. Sankap mıydı? Öyle bir şeydi ismi. Netlemedi. Aynum koyalım. Şuradan bir tane Graptosundan vardı sanırım ama bir tane lila grapto. Bunlardan köklü yok. O yüzden çelik koyuyorum. Evet, şuraya geçelim. El değiştirelim. Çünkü işte sol elle kesemeyeceğim. Mecbur sağ elle. Arkadaşımızın dediği gibi güzel çekim yapamıyorsun dediği gibi. Çekiminiz hiç güzel değil dedi. Ona bir videomda karşılık verdim. Şuradan bir tane tırtıl alalım. İster istemez işte oraya göre kayıyor elin. Çünkü mecbur keseceğin dala bakmak zorundasın. Şöyle. Ay, bu da çok küçük oldu. Gel bakalım. Evet, bunlardan da ekleyelim. Ne eklemiştim buradan? Şöyle. Şuradan bir tane Agavoides türü koyacağım arkadaşlar. Arkadaşımıza ekleyip de dün ekleyip bugün ne eklemedik? Şuradan bir tane pendes koyalım. Bir dalda pendes. Pendesi de yolduk böyle.
Pendens koyalım. Letizia'yı diğer taraftan alayım. Ha, şu türden koymadım. Bir kök de şundan koyalım. Bunu çok seviyorum. Aslında kargolara koymuyordum ama yine de koyalım arkadaşlarımıza. Şuradan bir tane klavatum çekelim. Bu kuşlar biraz mahvetmiş. Ama işte elimde olanı da bu. Başka da yok. Var. Diğer tarafta da bir iki köktür. Evet, buradan alacaklarım var mı başka diye düşünüyorum. Koydum sanırım. Opalina koymadım. Diğer tarafa bakacağım inşallah Opalina'ya da. Şuradan bir göz gezdireyim yine de ben. Evet arkadaşlar, diğer tarafa geçelim. Evet arkadaşlar, devam edelim. Buradan bir tane lavrilos alacağız arkadaşımıza. Tepsiye alayım şöyle. Bir tane lavrilos ekleyeceğiz. Şuradan bir tane Kaliforniyalı sökelim. Bu neymiş? Powder puff. Şurada da bir saksım var. Şöyle kocamanından bir tane Kaliforniyalı koyalım. Şuradan bir tane Ghosty çekelim. Şöyle bir tane Ghosty. Şurada bir tane firet vardı. Firetler de bitmiş. Şurada bir tane büyük kaldı. Şöyle bir tane firet.
Evet, devam edelim. Bunların formu bozulduğu için şöyle bir tane de Letizia koyacağım arkadaşlar. Bunu biraz güneşten uzağa koyunca böyle biraz form bozukluğu oldu. Bunu kesin arkadaşlar. Çelikleyin. Evet, gelelim şuraya. Şuradan bir tane opalina çıkaracağım. Kasam seyrelsin biraz. Ay ne güzel renklenmişsiniz siz. Hanginizi alayım ben şimdi? Şöyle. Opalina. Hadi bakalım Opalina. Arkadaşımız setten hariç bir de Madiba istemişti. Şuradan Madiba'yı çıkartalım ona da. Bu sete dahil değil arkadaşlar. İsteyenleriniz oluyor. İnanın bunu bu hale getirmek 2 sene. 2 senelik emeğim var yani bunda benim. Evet, bunu da ekleyelim. Set dışı zaten onu söyledik. Devam edelim şuradan. Makasımı elime alayım. Şuradan mini bella keseceğim. Bazı türleri çelik vereceğim. İşte sağ elle tut, sol elle kes olmuyor. Mecbur el değiştireceğiz. Şuradan bir tane mini bel. Nasıl güzel renklenmiş bakar mısınız? Kıpkırmızı olmuş. Victor. Dün aklıma gelmemişti. Bugün Victor. Victor'u da ekleyelim. Çoğu şeyi ekledik. Yani zaten listeme bakarım. Eksik olan varsa arkadaşımıza eklerim. Ay düşüyordum. Şu çiçekten koymadım sanırım.
Bakıyorum ne eksik ne var diye. Bendeki olan türleri koydum. En azından satlık olan türlerimi koydum. Şunlar da zaten özel türlerim. Çok susuzlar. Bunları sulamam gerekiyor. Küçücük boydalar arkadaşlar. Nerede bir tane türüm vardı, onu göstermek istiyorum aslında. Mesela şu Dark Ice. Dark Ice yazmışım. Hala aldığım gibi bir adım ilerlemedi. Bazen söylediğimiz fiyatları abartı bulan arkadaşlarımız olabiliyor. Yani biz de uygun almıyoruz çoğu şeyi. Üretmeye çalışıyoruz. Bazısı yapraktan bile vermiyor mesela bu çinçançonların. Neredeydi ya? Bir tane daha türüm vardı. Şu an seçemiyorum. Hepsi birbirine benziyor. Neyse, onu bir yere kaldırmışım muhakkak güneş yakmasın diye. Evet. Şunu da koyayım, sonra sayarım. Aklıma gelen tür olursa tekrardan koyarım arkadaşım. Güle güle büyüt. Güzel günlerde büyüt. Umarım Adana'nın sıcağında telef olmazlar. Biraz serinledi demiştin. İnşallah güzel güzel büyütürsün. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.